İşte Tombiş, bak görüyor musun? Gürol'un bizi terk edip yeni taşındığı ev burası.
Evet Gökçe abla görüyorum, camdan baksana bakayım içeride mi acaba?
Kesin içeridedir. Dur bir bakayım şöyle. Nerede? Burada yok. Şuraya bakayım. Ha, işte orada televizyon izliyor.
Oh be. Gökçe olunca vallahi futbol maçı izleyemiyordum. Ama artık futbol maçı izleyebiliyorum. <laughs> Çok rahat vallahi tek başıma yaşamak.
Sen görürsün. Bizden kurtulduğunu zannediyor ama bilmiyor ki evine gizli bir oda yapacağız. <laughs> Hadi o zaman.
Hadi Gökçe abla ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağız anlatıyorum. Hemen bu şekilde küçülüyoruz. <laughs> Her şey kocaman. Tombiş.
Ana!
Heh.
Koca oldun.
Evet, şimdi makinemi de takıyorum. İşte bu. Artık uçabilirim. Gel Tombiş, şimdi kapıyı çalacağım. Hadi gel bakalım, sonra da içeri gireceğiz.
Kim geldi ya? Allah Allah, kim geldi?
Ha, gir Tombiş, gir gir gir.
Kim o?
Oo, evinin güzelliğine bak.
Çabuk çabuk Gökçe abla geldi.
Gerçekten inanılmaz. Ay, o kadar küçüğüm ki televizyonla bana bakın.
Ya vallahi var ya, bu çocuklar beni çıldırtıyor ya. Allah Allah, neyse maç izlemeye devam edeyim ben en iyisi.
Ha, hadi ben söyle sana, burada da maç izletmeyeyim de görsen gününü. Aa, televizyonu kırdım.
Sıkıntı oldu.
Lan? Oğlum televizyona ne oldu ya?
Ah, gel şuraya, gel şuraya, koltuğun altına gel, gel şuraya.
Tövbe bismillah, televizyon bir anda yok oldu gözümün önünden.
<laughs> İyi ki de kırmışım vallahi, şuna bak nasıl korktu.
Aa, Allah.
<laughs> Şimdi Tombiş, onun kafasına bir tane vurayım da aklı başına gelsin.
Ben mi görüyorum ben acaba ya? Ne oluyor ya?
Aa, şöyle al bakalım, saçını çektim.
Aa, kafam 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 acıdı. Oğlum ne oluyor ya böyle, kafama bir şeyler vuruyor. Bir anda televizyonum kayboluyor. Ben en iyisi şuraya bir sinek ilacı atayım da galiba böcekler benim televizyonumu yedi.
Aa, sinek ilacı mı?
Alın böcekler. Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Hah.
Aa, ne yapıyor? <laughs> Tombiş çekil, çekil.
Gökçe abla kaç, Gökçe abla çabuk çabuk kaç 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 Gökçe abla.
Tombiş çekil. Zehirlenirsin, vallahi zehirlenirsin. Gel şuraya, gel şuraya. Aa, olamaz. Aa,
Oy Gökçe abla neydi öyle ya? Sinek heyecanlı bize.
manyağa bak ya.
Oh tamam, güzel.
Az kalsın bizi öldürüyordu.
Sinekler öldü. O zaman ben şöyle kurabiyemi yiyeyim.
Ye sen, ye sen kurabiyeni. Gel Tombiş, gel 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 bakalım. İşte burası, artık büyüyebilirsin. Tamamdır bakalım. Tombiş şimdi buraya gel. Şimdi ben buraya gelmiş olduğun gibi odayı ayarladım. Bak sandıklarımızı da gizlice buraya getirdim, tamam mı?
Ulan sen bunu ne ara ayarladın buraya? Oo, eşyalara bak çok güzel.
Ayarladım. Ama şimdi yapmamız gereken bir şey var. Şimdi bu kapıları kırıyorum ve burada sanki hiç oda yokmuş gibi yapacağız, anladın mı? Gizli odamız artık burası olacak.
Anladım. Ha, bunun evinde yaşayacağız. Bizden kaçın yok Göğe amca. <laughs>
Aynen öyle. Hadi o zaman şimdi şunları şöyle bir kenara koyayım. Ve tamamdır Tombiş. Hadi bakalım. Hazırsan şimdi ne yapacağım biliyor musun? Burada eşyalarım var. Sonra güzel bir ev yapacağım buraya. Ne yapayım biliyor musun? Pembe bir koltuğum var görmüş olduğun gibi. Ha, televizyonum. Ha, Gürol'un olmayan televizyonu. Şöyle şuraya alalım. Tombiş, Tombiş sessiz ol, osurma.
Osurdum Gökçe abla valla kaçtı popomdan.
Ya Tombiş duyacak. Ha?
Bu ses neydi ya? Bu koku ne ya? Üst kattan bir şey geliyor. Lan falan mı patladı?
Aa, olamaz olamaz. Sessiz ol Tombiş, sessiz ol. Allah cezanı vermesin. Neyse neyse, başla eve. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Televizyonu bence böyle koyalım. Ne diyorsun Tombiş? Güzel oldu mu?
Bence çok güzel olmuş Gökçe abla ama biz unuttuk.
Bir şey mi unuttuk? Ne unuttuk Tombiş?
Ya Gökçe amca bir şey yukarı çıkıyor, sesimiz duyuyor. Onu izlememiz lazım kamerayla.
Aa, doğru söylüyorsun. Acaba şu an burada mı? Şurayı gizlice kıralım bakalım. Öyle. Ha, burada değil. İşte bu tamamdır bakalım. Şimdi o zaman buraya şöyle bir kamera yerleştireyim. Sonra da bunu aktif hale getireyim.
Yerisi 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 çabuk.
Tamamdır bakalım. Bunu aktif hale getirdim Tombiş.
Her yeri görsün Gökçe abla, kapının önünü görsün. Bir yeri ise biz susarız zaten, oradan gördük mü onu biz.
Tamam Tombiş, tamam, merak etme. Bunu da şöyle alıyorum bakalım. Hah, bunu da aktif hale getirdim.
He.
İşte bu bakalım. Bir bakalım görebiliyor muyum evin her yerini? Evet, evin her yerini görebiliyorum. Tamamdır Tombiş, bu çok güzel oldu. Şimdi başka nereye koyayım?
Hadi bakalım o zaman.
Bir de son olarak buraya koyayım Tombiş. Ne diyorsun kamerayı?
Evet. Evet çok güzel oldu. Ama Gökçe abla benim bir sıkıntı var.
Ha.
Kaka yaptım.
Ne oldu? Tombiş ne yaptın? Hemen içeri gel, buraya gel çabuk. Onu temizleyecek vaktimiz yok. Tekrardan burayı kapatmam gerekiyor.
Ya abi yine üst kattan koku geliyor ya.
Ha?
Gökçe abla kapat çabuk, geliyor.
Ah, bakayım bakayım.
Kamerayla bak.
Bakıyorum kamerayla. Şu an gözükmüyor ortalıkta.
Allah Allah ya. Bu koku ne abi? Bir yerden kokular geliyor ya.
Geldi işte, geldi, olamaz.
Ee?
Allah, kakayı gördü.
Bir dakika, bu kaka Tombiş'in kakası.
Ah, olamaz.
Tombiş.
Ah.
Neredesin Tombiş? Tombiş evin içindesin, biliyorum seni Tombiş.
Allah Gökçe abla fark ettim ama. Ama bizi bulamaz ki.
Tombiş seni arıyor. Allah senin cezanı vermesin. Sessiz ol dedim sana. Oo, neyse neyse.
Neredesin Tombiş? Bak küçük olup benim evime girdiysen var ya, seni bulursam harbi çocuk kötü olur, tamam mı?
Bakayım şimdi ne yapıyor?
Tombiş.
Aa, şu an ortalıkta gözükmüyor. Aşağı indi herhalde. Neyse hadi gel bakalım, biz evimizi yapmaya devam edelim. Şöyle ben diyorum ki buraya böyle bir tane televizyon koyayım.
<laughs>
Ne diyorsun? Ay şey koyayım, koltuk koyayım. Bir de böyle çok güzel oldu.
Evet koltuk çok güzel olur Gökçe abla. Aynen öyle. Ev valla beni çok güzel. Bence artık biz burada yaşayalım. Ne diyorsun, ev geniş, büyük.
Zaten burada yaşayacağız yani. Büyük de zaten Gürol bizi istemezse biz de onun başına dert oluruz. Şöyle şunu şöyle, şuraya da şöyle bir halı koydum. Nasıl olmuş Tombiş'cim? Şimdi şunu da şöyle düzelteyim.
Sandalyeyi de koy.
Evet, sen buraya odanı yapmışsın. Odan çok güzel olmuş.
Evet.
Şimdi
Burası benim odam. La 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 la. Odam çok güzel.
Tombiş sus sus.
Lan bu ses ne ya?
Ha?
Üstten kattan ses geliyor.
Allah cezanı vermesin senin.
Vallahi bu Tombiş'in sesi. Bu Tombiş'in sesi. Bu Tombiş'in sesi. Hemen üst kata çıkacağım ve şimdi Tombiş'i yakalayacağım.
Olamaz, Tombiş buraya doğru yaklaşıyor.
Neredesin Tombiş?
Ha?
Neredesin? Nerede bu Tombiş?
Lan üst kattan ben ses duydum ama... Abi ben delirmeye mi başladım ya? Sesler duyuyorum. Burada kimse yok.
Ay Allah, az kalsın odamızı bulacaktı. Neyse neyse, hadi bir an önce evi bitirmemiz gerekiyor.
Bir dakika ya.
Ha?
Burada bir kapı yok muydu daha öncesinde? Burası bir oda değil miydi ya?
Olamaz. Yakalandık galiba. Aa.
Allah Allah, herhalde yanlış hatırlıyorum. Ben neyse gideyim de aşağıya bir yemek yiyeyim. Karnım acıktı.
Tombiş az kalsın yakalanıyorduk. Burada oda olduğundan şüphelendi. Neyse neyse. Tamam, yakalamadı en sonunda. Şimdi o zaman güzelce yatağımı bulayım. İşte bakalım yatağım burada. Sonra tabii ki de benim olmazsa olmazım dolabım. Kitaplığım da çok önemli. Ve tamamdır bakalım. Bir de gitarım çok benim için çok önemliydi.
Oo çok güzel oldu Gökçe abla, nasıl? Tuvalet, kuvvet, duş alayız, bir de lavabo. Ama ben bir kıyafetlerimi çıkarayım bir.
Çok güzel ama mutfağa yer kalmaz. Şimdi ben buraya şöyle güzelce bir yatağımı koyayım. Şöyle şuraya. İşte bu.
Oo.
Çok güzel oldu.
Gökçe abla.
Ha, ah, Tombiş.
Çok rahat valla.
<laughs> Ya Tombiş sen burada ne yapıyorsun?
Oo.
Allah senin cezanı vermesin. <laughs> Neyse neyse. Şimdi buraya da şöyle güzelce bir dolabımı yerleştirdim. Gitarım benim olmazsa olmazlarım. Tabii ki kitaplığımı yerleştireceğim. Ay çok güzel oldu. Ama tabii ki benim bir tane daha var olmazsa olmazım. Makyaj ayna, makyaj yapmadan ne yaparım ben? Şimdi bunu da bu şekilde koyuyorum. Şunu da şöyle yaptım. Tamamdır bakalım Tombiş. Neredeyse bitiyor. Aa, çok güzel olmadı mı Tombiş evimiz? Ne diyorsun?
Bence çok güzel. Ben bunu zıplayacağım. Zıp, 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 zıp.
Lan tavan.
Tombiş dur ya. Aa, Tombiş
Tavan titriyor lan.
Zıp, zıp.
Allah cezanı vermesin, tavanı titrettin. Niye yatakta zıplıyorsun? Oo, olamaz.
Lan deprem mi oldu?
Kameraya bakayım.
Birisi üst kata zıplıyor gibi, üst kata zıplıyor gibi birisi sanki. Allah Allah.
Aa, yine çıkıyor, yine çıkıyor. Olamaz ya, yakalanacağız senin yüzünden Tombiş.
Zıpladım yanlışlıkla.
Lan bu duvardan ses geliyor lan galiba.
Şş, sessiz ol, sessiz ol.
Dinleyeyim şöyle bakayım.
Aa, sus, sus, bizi dinliyor, sus.
Tamam.
Allah cezanı vermesin senin Tombiş.
Ya bir konuşma sesleri mi geliyor duvarın içinden? Lan yan komşu falan mı var ya? Allah Allah neyse. Hı. Ben bir tuvalete gideyim.
Aa, gitti gitti. Tuvalete gitti. Osuruk durma artık be çocuk. Allah Allah ya. Neyse tamam, burası da çok güzel oldu. Ama Tombiş hala mutfağımız yok. Şimdi mutfak malzemeleri için bir şeyler alacağım, tamam mı? Şimdi şöyle. Hadi gel seninle mutfağımızı yapalım. Ne diyorsun Tombiş'ciğim?
Oo Gökçe abla bana mutfağı yaptıktan sonra hamburger yapsana.
Hamburger yaparım. Ay ama biz şeyi hiç düşünmedik ya. Umarım yemek kokusu sinmez mutfağa. Ne diyorsun? Aşağıya falan gelmez. Biz onu hiç düşünmedik. Neyse şuraya da sepetimi koyayım. Çok güzel oldu. Şimdi Tombiş hazırsan yerimizi yapıyorum.
Buraya mutfak. Mutfağı yap bakalım. Gökçe abla pişirmek için bir şey yaptım.
Evet, mutfağı yapacağım.
Bana hamburger yap ya. Hamburger yiyor canım.
Tamam Tombiş'im yapacağım ama beklemen gerekiyor, tamam mı? Önce mutfağımızı hazırlayalım. Şimdi buraya çok güzel bir şekilde şöyle barımızı yapalım, mutfak barımızı. İşte çok güzel oldu, tamamdır bakalım. Buraya da şöyle birkaç tane şundan koyduktan sonra.
Bence mutfak bayını biraz daha yakınlaştırabilirsin. Çok uzak oldu gibi ya.
Yo gayet güzel oldu. Alanımız kalmaz yoksa Tombiş. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
He.
Buraya da böyle bunu koyacağım. Ve mutfağımız da hazır. Bak Tombiş, burada zaten ben yanımıza acıkırız diye yemekler getirmiştim. Bak şimdi şöyle burada mısır gevreğimiz var.
Bak ben de buraya halı koydum.
Aa, halımı koydum. Bakayım. Aa, çok güzel oldu. Hala eksiklerimiz var ama onları bir gün tamamlarız, tamam mı?
Yam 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 yam.
Tombiş dur bakalım, yeme hepsini.
Yam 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 yam.
Ya of Tombiş.
Oh doydum, çok acıkmıştım.
Neyse. Evimiz çok güzel olmadı mı sence de? Ben gerçekten bayıldım.
Bana hamburger yapamam, hamburger istiyorum ben. Hamburger kızım tut hamburger.
Ya sus Tombiş. Tombiş sus sana. Bu sefer yakalandık. Allah cezanı vermesin.
İşte ses buradan geliyor. Evet. Duvarın içinde birisi var. Birisi var, dinliyorum.
Ah,
Dinliyorum.
Gökçe abla.
İnşallah duvarı kırmaz. İnşallah duvarı kırmaz.
Geldi. Gökçe abla geldi. Sessiz ol.
Senin sesini net duydu bu sefer.
Ay Gökçe abla.
Ha?
Gökçe abla bir sıkıntı var.
Ha?
Çok yedim galiba.
Ha? Aa, Allah senin cezanı vermesin.
Vallahi içeride birisi var. Osurdu abi, osurdu. Şöyle testlerimi alayım ben.
Ha?
Şimdi bu duvarı kıracağım.
Olamaz, duvarı kırıyor Tombiş, duvarı kırıyor. Aa, Gürol, olamaz. Aa, Tombiş, aa, Tombiş tam zamanlama, mükemmel zamanlama. Kaç Tombiş kaç, yakaladı bizi, kaç.
<laughs> Çabuk çabuk. Ay popona şöyle tekme atayım da.
Aa, ben de şöyle bir tane poposuna vurayım.
<laughs>
<laughs> Ya bizi terk etmeseydi o da.
Bayılttım. Osuruk bombasına bayılttım valla. <laughs> Gökçe abla.
Umarım uyanmaz. Efendim Tombiş.
Biz burada yaşasak ne olur? Şunu biz evden açsak hazır bayılmış zaten ya. Sürükleyelim hadi.
İyi tamam tamam, hadi gel bakalım. Tut şöyle şöyle şurasından. İşte bu. Tut şöyle. Ay koy.
Ay, ayı gibi ya, ayı gibi ya.
Vallahi nasıl ağırmış bu ya. <laughs> Artık küçücük odaya ihtiyacımız yok. Evimiz kocaman oldu.
Ha?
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 Aa.
Gökçe kapıyı kapat, kapıyı uyandı çabuk.
Olamaz. Kapat kapat kapat. Aa şöyle.
Siz.
Ha, kapıyı da kilitledim. Tamamdır bakalım.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Aa, eşek Gökçe amca, eşek.
Camdan bak, camdan bak.
Lan çıkın evimden.
Ezik ezik, tamam mı?
Sizin evimde olduğunuzu biliyordum. Biliyordum evimde olduğunuzu.
Sen de bizi terk etmeseydin.
Eşek yemiyor, eşek. Kapı kilitli ki.
Kapı kilitli.
Açın kapıyı, kapıyı açın.
Açmayacağım, bizi terk etmeseydin o zaman. Ya o zaman eve dönersin. Öyle döneriz. <laughs>
Eve dönmeyeceğim.
Dönmezsen sokakta kal.
O zaman uyumumuzu değil. Gel Gökçe abi biz televizyon izleyelim seninle.
Neyse. Hadi gel biz televizyonumuzu izleyelim. Aa, televizyon da yok ki.
Pislikler.
<laughs> Neyse neyse, boş ver.
Size polise şikayet edip geliyorum.
Ha, aynen, selamımızı da söyle. Neyse canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Gürol bize küsüp bu yeni eve taşındı. Biz de Tombiş'le burayı aldık. Sizce iyi yapmadık mı? Yorumlara yazın ve sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.